Şimdi koş bakalım.
Bakayım.
Koş öyle. Aa, biz nereye geldik?
Ne?
Nereye geldik biz?
Markete.
Aa, markette neler varmış bakalım. Mira ne istiyor acaba?
Elsa'lı parfüm.
Nerede gördün Elsa'lı parfümü? Elsa değil ki o.
Ay, ay Barbie'li.
<laughs> Karıştırdı.
Suluk.
O da mı Barbie'li olsun?
Evet.
Başka? Toka.
Evet. Tarak.
Evet. Hadi arkadaşlar biz alışverişe gidiyoruz.
Dalinli de
Evet. Mira.
dezenfektan.
Mira.
Ha.
Bir şey söyle.
Arkadaşlar ben şu an bir şeye bakıyorum.
Alışveriş yapacağız biz. Hadi bak bakalım. Görüşürüz de.
Görüşürüz. Baktı. Tamam hadi. İlk önce anne ilk önce ne demiştim?
Hadi biz şimdi markete giriyoruz.